Kokoş ve Canavar. Bir zamanlar yeşil bir çayırlıkta sevimli bir köpek olan Kokoş yaşarmış. Kokoş'un bir de en iyi arkadaşı vardı, Canavar. Canavar, bir canavardan beklenecek her şeye sahip olmasına rağmen içerisindeki sevgi dolu kalbiyle tanınan bir karakterdi. Bir gün ikili, çayırlıkta dolaşırken ormanda bir hazine bulduklarını fark etti. Hazineye ulaşmak için pek çok zorlu engel bizi bekliyordu. Ancak Kokoş ve Canavar, beraber çalışarak ve birbirlerine destek olarak bu engellerin üstesinden gelmeyi başardılar. Hazineyi elde etmeleriyle birlikte köpek ve canavar bu hazineyle ne yapacaklarını planlamaya başladılar. Kokoş, hazineyi ihtiyacı olanlara yardım etmek için kullanmak istediğini söyledi. Canavar ise hazineyi kendileri için kullanmanın daha mantıklı olacağını düşündü. Bu fikir ayrılığında olan ikili, hazineyi paylaşmaya karar vererek sonunda mutabakata vardılar. Hazineyi paylaşmanın ne kadar güzel bir his olduğunu anladıktan sonra Kokoş ve Canavar dostluklarının daha da güçlendiğini fark etti. İkili birbirlerine her zaman destek olacaklarına söz vererek yolculuklarına devam ettiler. Kokoş ve Canavar artık sadece birer çayırlık dostu değil, birer kahraman olmuşlardı. Çevrelerindeki herkes ikilinin fedakarlıklarını ve dostluklarını örnek alıyordu. Sonunda köpek ve canavar çayırlıktaki maceralarını tamamladılar ve evlerine döndüler. Ancak bu yolculuk onları içerisinde bulunan hazine kadar değerli hale getirmişti. Artık Kokoş ve Canavar, hazineyi kazanmalarından daha değerli olan bir dostluğa sahiptiler. Ve böylece Kokoş ve Canavar'ın dostluğu efsane oldu. Bu macera her zaman dostluk ve dayanışma üzerine hatırlanacak bir hikayeydi. Ve çayırlıktaki arkadaşlar sonsuza kadar mutlu yaşadı.
Oh. Aha.